Taşlara yazdım. Sen benim en büyük aşkımsın. Aşkım adını dağlara taşlara yazdım. Sen benim en büyük aşkımsın aşkım. Evet söylüyorum evet. İstiyorum evet. Seviyorum aşkım sana evet. Söylüyorum evet. İstiyorum evet.
Allahu Ekber. Ben delirdim. <laughs> Aa, yani mentalimin zirvesindeyim. Benim kafam tamamen gitti artık. Psikolojik olarak da zirvede. Çok iyiyim. Bak gerçekten. Bunun bir tık üstü var mı? Hayır yok. Mutsuz oluyorum. Aa, demek ki ben mutsuzum. <laughs> Tamam o zaman. Atıyorum geldiler. Pelin hani artık dünyanın sonu geldi. Hani zaten şöyle bir sıkıntı var, böyle bir sıkıntı var. Bir aşı geliştirebilecek de bir kişi var. Çare de ne bileyim mevsimde. Şimdi mevsimi vereceksin ama mevsimi ölecek. Bütün dünya kurtulacak. Ne yapalım diyecekler bana.
Bana ne amına koyayım?
Lan! Aa! Hocam Allah belanızı vermesin ya. Abla ben ne kazandım? Ay dur bekle seni. Geldiği zaman alırsın ama. Bir ara buraya gelirsen. Al Çağatay. <laughs> Beğendin mi hediyeni Çağatay? <laughs> Supra mı? Supra? Supra! Hadi naş. Kanka iki tane B var kanka.
Geliyorum soluna. Helal. One more. Vurdun onu. Helal. Helal.
Bitmiştir. Hani kahraman olacaktın? Bana değil mi? Git! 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 Abi! Annenize gidiyorum hanımefendi. Gelmek ister misiniz benimle?
Beach, heel, heel, trim, please.
<laughs>
Oh, beach, heel, trim, please.
Teren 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 teren.
Trim, please. Trim, trim.
Alo hayatım, çay demleyebilir misin? Ha tamam, teşekkür ederim. Bye bye. Ne diyorsun lan? Çabuk demle. Kes sesini. Konuşma kapat, defol git çayını demle. Çok aşık ya bana. Sen geçen gün dayağını yemedin mi? Defol. Aferin öyle. Çeneni kapatıp aşağı inecek. Efendim? <laughs> Chat'le bir şey konuşuyorum.
Ne konuşuyordun chatte?
Tam bir şey anlatıyordum. Bir hikaye anlatıyordum ben. Görüşürüz. Bay bay.
Gitti. Korktu. Tırstı bir. Bilmeyenler ve ilk kez görenler için ben Pelin Baynazoğlu, ben bir Erevizyon ve Tarkan bağımlısıyım.
Ya biz de erkek adamız yani. Biz pembe don giymiyoruz yani Kemal. Anladın mı?
Bugün Emre erkek adam pembe don giyiyorum demedikten sonra adını bilmediğim arkadaş burada kimse pembe don giymiyor dedi. Hayırdır, birbirinizin götünü görüyorsanız bize de söyleyin, biz de görelim. Ben teker teker kim pembe don giyiyor giymiyor kesinlikle bir görmek bir bakmak istiyorum. Bu kadar.
Doydu kalp kötü tecrübeye.